Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve Mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın biz insanlara bahşettiği en büyük nimet zaman nimetidir. O zamanın zarfı içinde bahşettiği çok daha farklı ve büyük nimetler vardır. İşte o nimetlerden bazıları da değerlendirilmeye şayeste olan belli zaman dilimleri, belki belli aylardır. Kameri olarak ismi zikredilen 12 ay Kur'an-ı Kerim'de sadece Ramazan ayı olarak ismi geçer. Ama diğer ayların da kendine göre farklı faziletleri vardır.
İçinde bulunduğumuz ay Zilkade ayıdır. Zi sahip demek. Ze, zü olarak da okunabilir. Zülkade, Zelkade, Zilkade. Yani oturmaya şayeste olan ay demektir. Niye bu aya bu isim verilmiş, üstünde çok farklı anlatılan ana hususlar vardır. Ama ben onları tay ederek sadece Zilkade ayının bir hususiyetine, bir faziletine dikkat çekmek isterim ki o da Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'le beraber Kabe'yi inşa ettiği ayın Zilkade ayı olmasıdır. Zaten İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam eski ana kaideleri üzerine Kabe'yi inşa etmiştir. Hutbeye başlarken okuduğum ayeti kerime ki ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Eski kaideleri üzerine Kabe'yi oğlu İsmail'le beraber yeniden yükselten Hazreti İbrahim'den bahsedilir. Kaide, kaade, kavaid onun çoğulu. Aynı kelime köklerinden gelen eski kaidelerinde Kabe oturtulunca işte onun inşa edildiği aya da Zilkade ayı demiştir. Zekeriya bin Muhammed el-Kazvini'nin Acayibül Mahlukat nam kitabında bu inceliği yakalamış ve ısrarla Kabe'nin Hazreti İbrahim döneminde yeniden inşasının Zilkade ayı içinde olduğunu anlatmıştır. Ve sonra Cenab-ı Hak Kabe'yi inşa etmek de bir ibadettir. Rabbena tekabbel minna. Ya Rabbi bu Kabe'yi inşa etme ibadetini kabul eyle. İnneke entes semi'ul alim. Her şeyimizi işiten, gönlümüzden, hayalimizden geçenleri dahi işiten ve her şeyimizi bilen sadece ve sadece sensin demiştir. Abdullah İbni Abbas'ın bir tespiti var. Araf suresi 142. ayette geçen Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Musa ile mikatta vaatleşmesini anlatan Ve vaadna Musa 30 leyleten. Allah Hazreti Musa ile mikatta buluşmak için, Tur Sina'da buluşmak için, 30 gün buluşmak için sözleşti, anlaştı. Abdullah İbni Abbas'a göre bu 30 gün Zilkade ayıdır. Etmemnâhe bi aşrin, sonra ona 10 ilave etti. 30'a 10 ilave etti. Yani Zilhicce'nin 10. günü dahil. Anlaşılıyor ki Hz. Musa Aleyhisselam da Tur-i Sina'ya, mikata çıktığı zaman Zilkade ayının tamamında ve Zilhicce ayının da 10 gününde orada mikatta bulunuyor ve Cenab-ı Hakk'a dua dua, Beni İsrail için de dua dua yalvarıyordu. Hz. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle oğlu İsmail ve annesini getirdi. İleride Kabe olacak yere bıraktı. Onları orada bıraktı, arkasına bakmadan gidiyordu Şam'a doğru. Hacer nida etti, ya İbrahim burada bizi kime bırakıyorsun? Dönüp bakmadı, bakarsam şefkatim galebe çalar, onları alır götürürüm, Allah'a isyan ederim. Hacer yine bağırdı, ya İbrahim burada bizi kime bırakıyorsun? Üç defa nida etti, Hacer akıllı anladı. Ya İbrahim bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti dedi. Ve döndü, evet Allah emretti dedi. Hacer sen İbrahim'sen, Ebrahim'sen, yani şefkat ve merhametin babası isen, Allah ise Erhamür Rahimin'dir dedi. İçi rahatladı Hazreti İbrahim'in. Ebu Kubeys tepesine çıktı ve ileride Kabe olacak tarafa doğru ellerini kaldırdı. 126. ayette İbrahim Aleyhisselam'ın ta o zaman yaptığı dualar vardır. Ve iz kâle İbrahim Rabbi ic'al hâzâ beleden âminen verzuk ehlehu mine semerâti men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. İbrahim Aleyhisselam dua dua yalvarıyordu. Ya Rabbi burasını emin belde yap, yaptı.
Mekke-i Mükerreme emin belde olsun ya Rabbi dedi. Allah öyle yaptı. Ve sonra buranın ehlinin rızkını bereketli eyle Allah'ım dedi. Hala dünyanın her tarafından milyonlarca insan orada kalır. Ama marketlerde, bakkallarda bile yiyecek hiçbir şey adeta eksik olmaz. Ama bu rızkının bereketliği men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Sadece Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin rızkını burada bereketli eyle dedi. İbrahim Aleyhisselam işaretinden ileride orada kafirler de yaşayacak, bunu anlıyordu. Ve Allah cevap verdi ona. Kâle ve men keffera fe ümetti'uhu kalilen. Ama kafirler de kalacak bu emin beldede. Ama çok az kalacaklar, çok az faydalanacaklar. Onların rızıklarında daralma olacak. Sümme estarrahu ila azabin nar. Sonra onları ateşin azabıyla da cezalandıracağız. Ve bi'sel masir. Orası ne kötü bir yaslanma yeridir. İbrahim Aleyhisselam ayrılırken Kabe'den daha Kabe olmamış. Orada Mekke-i Mükerreme'nin bereketli olması için dua etti. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hicret buyuracağı zaman Ebu Kubeys tepesine çıktı. Kabe'ye doğru ellerini kaldırdı. Muhtemelen Hazreti İbrahim'in ayağını koyduğu aynı yere koyduğunu düşünüyorum. Orada Allah'a dua dua yalvardı. Ve dedi ki ya Rabbi beni Mekke'ye göre iki misli bereketi olan bir beldeye hicret etmeyi nasip eyle. Mekke Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bereket duasına mazhar, Medine-i Münevvere ise Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bereket duasına mazhardır. Ve işte bu dualar ta ileride de yine Kabe'nin inşa edildiği Zilkade ayına denk gelmiştir. Zilkade ayında Kabe'ye doğru teveccühü tamın olması lazım gelen bir ay. Kabe ile, Kabe'nin Rabbi ile irtibatımızı daha da ziyadeleştirmemiz lazım gelen bir aydır.
Ve İbrahim Aleyhisselam bu duası Kur'an'da iki yerde geçer. Ve ileride oğlu İsmail'le beraber Zilkade ayında Kabe'yi inşa edince Cenab-ı Hak ona dedi ki şimdi insanları hacca davet et. Ve ezzin finnâsi bil hac ye'tûke ricâlen ve alâ kulli damir ye'tîne min kulli feccin amîk. İnsanlar içinde haccı ilan et, insanlara hacca davet et. Zilkade ayında Kabe'nin inşası tamamlandıktan sonra ya Kabe'nin damına çıkarak veya Ebu Kubeys tepesinden Hazreti İbrahim insanları hacca davet etti. Yürüyerek veya yorgun argın develer üstünde ta insanlar senin davet ettiğin tarafa doğru hacca gelsinler. Ayet. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak böyle bir şey emredince Hz. İbrahim dedi ki ya Rabbi benim sesim nerede? Bütün insanlığın benim sesimi, davetimi duyması nerede? Seste samimiyet, davette samimiyet, davette ihlası anlatmak için. Ya İbrahim senin vazifen davet etmek, duyurmaya gelince, onları buraya getirmeye gelince o bana ait bir vazifedir. İbrahim Aleyhisselam insanları hacca davet etti, yeryüzündeki bütün insanlar duydular. Ve şu anda biz hala hacca giderken lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek gidiyoruz. Hazreti İbrahim'in diliyle bizi davet eden Allah'ın çağrısına karşı buyur ya Rabbi, emret ya Rabbi diye işte o tarafa gidiyoruz. İnsanlar yığın yığın geldiler ya, Hazreti İbrahim'de bir telaş var ki sorma gitsin. Ya Rabbi davet eden bizi, sen davet ettirdin, ben de sebep bazında davet ettim. Davet ettiğimiz misafirlere bir şeyler ikram etmek lazım. Ne ikram edeceğiz? Çöl bitmez, ot bitmez bir ülke. Bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram ile anlatılan bir mekan. Tamam suda, zemzemde bir problem yok ama ne ikram edeceğiz?
Allah İbrahim Aleyhisselam'a senin elinde ne varsa, Mekke halkının da elinde mutfağında ne varsa onlardan pişir. Kabe'ye kaç koldan giriliyorsa oralara restoranlar gibi, hanlar gibi aşhaneler yaptı. Mekke içinde belli yerlerde aşhaneler yaptı. Gelen insanlar orada bir metelik bile masraf yapmıyorlardı. 10 kişilik yemek yapıyordu, 1000 kişi yiyordu. Oraya gelenler orada asla aç kalmıyorlardı. Zira seneler önce İbrahim Aleyhisselam orada dua etmiş. Verzuk ehlehu mine semerat. Allah'ım Mekke'nin ehline bol semereler, bol yiyecekler ver demiş. Allah İbrahim Aleyhisselam'ın duasını kabul etmiş. İşte biz buna Halil İbrahim bereketi diyoruz. Bereket bulacağımız günlerde yaşıyoruz. Kabe'nin inşa edildiği günlerde yaşıyoruz. Cenab-ı Hak bizlere maddi ve manevi bereketler ihsan eylesin. Bu kalbimizi Kabe'ye rapt edeceğimiz dualarla inşallah olacak ve şerefimiz Kabe gibi artacak. Allah'ın nazarında inşallah bir şeref ve bir itibar kazanacağız. Az önce anlattığım şartlara riayet edebildiğimiz nispet içerisinde. Cenab-ı Hak teveccühü tam içinde Kabe'ye ve Kabe'nin Rabbine tam teveccühe bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allem kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Sadakallahul azim. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat.